Olayı var. Kanıtlarız yani. Ki üniversite başlamaları daha iyi olur onların adına.
Ya evet, o da birazcık güzel.
Onlar üniversite başlar. Ben Kobel başlayayım.
Valla sanırım ben de aynı başlayacağım. Bu haritayı hatırlıyorum ama ya. Burada daha önce seninle 2v2 attık. Sadece karşı taraftaydık. Haritanın karşısında.
<laughs> O detayı bile hatırlıyorsun. Vay be. Bir sonraki dizi listemde Çernobil var.
Aa, bayağı güzel. İlk çıktığı zamanlarda falan izlemiştim galiba da. Gerçeğe çok yakın referanslar yapmışlar ya. Karakterler falan da aynı şekilde çok benziyor.
Hmm.
Yani neredeyse hani adamlar belgesel gibi böyle hani kurguya hiç şey kalmayacak şekilde yapmışlar.
Tamam.
Bir tane MG gördük şurada.
Tamamdır.
Stop right there! Contact! Enemy fire! Protect the flag! Over there! Ready for battle! Move! Contact! Enemy infantry! Ready! Ready for forward! Forward! Move! Move! Men are focused on... Secure the vehicle. Location set. Begin conversion. Halt! Stand by.
Good and ready. Prepare to advance.
Task complete.
We're relocating. Move! Schnell!
In place! In place! Return fire! Return fire! Ready for battle! Forward! Forward! Ready! Go! Drive! Drive!
All set! Get us the fuck out of here! Forward! Forward! Move it! Stop it!
Buranın MG'si kayıp.
Tamam.
Arkaya çekmiş.
Ready?
Aufgepasst. The command vehicle has converted to a static building. Storms in position. Fall back by squads.
I'm ready. Go. Prepare weapons for advance. Displace to that location.
Command level capabilities ready for the orders received.
Understood. Onwards. Let's move.
Oyunum kastığı için T'ye basamadım. Wipe yedim gerçekten. Çok üzdü bu şu an ya.
Move! Verschieben! This is what we're trained for.
Ready? Keep the RPM. Orders complete. I don't want to get stuck.
Hı.
We're relocating. Come on.
Tamam.
Infantry assaulting!
Bizimkisi hiç benzin almaya yeltenmedi bile.
Squad, ready to move. Walking around. When do we get to the shooting?
Güzel. Bir tane support gun çıksak.
Squad, shut it. We are receiving new orders. Work completed. Squad, Prepare to advance.
Heads down! We're ready. Move out. Monitor the oil pressure.
They've zeroed in on us. Get to new firing positions. Let's go. Guns at the ready.
Half time complete. Go easy on the clutch.
Gayet sakin.
I'm ready. Go.
Back up. We're relocating. Come on.
Wagen, drive. Gehen, gehen. Combat move. Ready all weapons.
Heading to location. Oh, marching.
Advance to that position.
MG vardı da onu kaldırmış, yine kayıp o.
Secure weapons. Prepare for...
Support gun. Ready for action.
Send the flank! Displace! Displace!
Achtung! Radio!
Orders complete. Keep the RPM up. I don't want to get stuck.
Şey, çatışma boşluğundan yararlanarak manpower gidiyor.
Ready for action. This time,
İşte support gun'a falan gidilebilir.
attain veteran status!
Squad, keep low and we are receiving new... Carrying out orders.
Gayet güzel.
Yeah, keep moving. They can't shoot. This is... Let's go. Guns at the ready.
Bir tane Fallschirmjäger'ı indireceğim de onu şu an yerini bekliyorum ya.
Tamamdır.
And watch the perimeter. Orders complete. Nothing like a trick through the cannon. Just wish it wasn't this clumsy.
Aa, yakalandım. Ateş et lan.
Target that infantry! Clear!
Strike zone!
Time to move!
Relocate! Relocate! Enemy infantry!
Squad, ready to move.
Support gun geliyor vallahi şu anda. Biraz onu bekliyorum ya.
Tamamdır.
O MG'ye şey yapamadım, bakamadım başka yerden. Biraz da kalabalık çünkü adam.
Command level capabilities ready for deployment. I'm ready. Go. Keep your heads down! Fall back!
Ya biraz değil, bayağı kalabalık.
Under attack! Quickly! Advance! Advance! Forward! Now! Now!
Ready! Get to back! Walking around. When do we get to the shoot? Keep moving! They can't shoot! Keep your aim steady! Squad, ready! They're throwing grenades! Get to time to move! Pull back!
O komando geldi bir de. O biraz kötü oldu ya.
Tamam. Ben döneyim sana.
Nothing like a trek through the countryside. I just wish it wasn't this country.
We need to move. See it? Drive, damn it! Forward! Now! Now! Support gun deployed. Crew ready for orders. Contact! Enemy infantry! Ready! Enemy! Get them the fuck out of here!
Enemy fire!
Move! Move! Clear strike zone! Ready yourself.
Jaeger, listen up. Squad under fire!
Stay close and we cross
We can get ready. Keep moving. Hold your can't shoot. Push them back and secure the area.
Protect the flag! All set in place! Keep your heads down! Receiving effective fire! Ready! Move! Maneuvers out!
Fall back! Fall back! Let's go! Move! Squad, heading to location.
Unit ready!
And storm the position! Secure that area! Return fire! Engage! They've zeroed in on us.
Supply hub cutter is ready for orders.
Fire! Jaeger! Walking around.
Wagen ready.
This is it. We are relocating.
Crew, advance to that position.
Heavy machine gun group ready for action.
Squad, there's nothing like a quick retreat. We still have ammo left. There. We move to that position. Secure the point! Keep moving. They can't shoot. Enemy movement! On the flank!
Başım belada benim fena.
Forward!
Aa eyvah.
Advance! Displacing! Battery ready! Men are focused! Ready! Crew ready! And moving! Ready! Prepare to advance. This is what Veterancy awarded! Move to capture! Fire! Point taken! Move! Go! Break it down. Enemy tank! Send order! Receiving enemy contact! Fall back! Gear! Move! Taking fire! To full strength. Leave out! Get out!
Achtung! Supply half truck destroyed.
Tamam.
Dispatching alternate command truck now.
Keep your heads down and be ready. Team ready. More marching. We live for fucking
Prepare to move. I will take point.
String the wire across here. Secure that position. Jaeger, secure that. Jaeger, listen up. Taking fire over here. When do we get to the chute?
Şu anda biraz aşağı doğru bakmaya çalışacağım senin o tarafa doğru. Bu adam çünkü tamamen geri çekildi şu an.
Tamam.
AT'yi de getiriyorum ama yetişmeyebilir belki.
Risk atmadan oyunu hallederiz.
Beni görse de çok sıkıntı yok ya. Bir de arkasındayım aslında şu anda. Eğer geri çekilirse wipe atma ihtimalim de yüksek. Ha, çekildi bir tane.
Ama atamadık ya. Olmadı.
Supply half-track is in action. Standing by for setting of command post.
Ah.
Move out! Steady. That territory needs to be secured.
Secure that area!
Lay footings for Panzer HQ here.
Ortadan hareketleniyor seninkisi.
Wipe yiyecek o 7 onu da.
Men, rise up! Fire support! Advance! Advance! Lay fire there!
Cease fire! Displace!
Ben Şivirer'i şöyle kurdum. Sen de şu civarları koruyacak, o bölgeyi görecek şekilde kurarsan çok iyi olur.
Tamamdır. Şu komandoları bir avlayabilirsem güzel olacak o. Bunlar çünkü çok baş belası olacak gibi. Galiba fark etmedi adam onu.
Through the countryside. Just wish it wasn't this country.
Evet, onu fark etmemiş.
The command vehicle has converted to a static building.
Halt! Hold position. Ready to move. Make good your weapons.
Squad, ready to move. Understood. Break it down. We are displacing.
This is it.
Unit.
This. Move! Move! Verschieben! Go! Move! Move!
Öyle pekala.
Target secure. Establish defense.
Move orders. Let's go. Hurry.
Sit back. We are relocating. Come on.
Structure is up.
This is what we're trained for. Ready to move. Make good your weapon. Enemy fire! Enemy fire! Move! Verschieben! Agreed! Aborted field formation!
Bir tane daha wipe aldık vallahi burada.
Fall back! Fall back!
Bu oyunu bitti muhtemelen.
Standing by for We need to move.
Squad, heading to location.
Achtung! Ready yourself!
Jäger! Jäger! Let's get moving.
Battle damage estimates show the enemy at 300 points.
Unit ready!
Squad, ready to move. Nothing. Through the countryside. I just wish it wasn't this country.
Bravo trail, let's go!
Heading to location. Jäger, return fire!
Orders confirmed.
Team ready! Under fire!
They can't shoot!
Granada! Get down! Ready to deploy!
We have casualties!
Displacing!
Zero in on us!
Enemy flanking us!
Panzer IV deployed. Awaiting orders.
Send orders! Target destroyed! 43, moving!
LEFG 18 howitzers stand ready to fire.
3!
Keep moving!
Maneuver! Out of the strike zone! Panzer unit, get us fire!
Completed!
Standing by! Shift us out! Shift us out!
Squad, all marching! We live!
MG-42 mounted and ready.
This is it. Prepare to advance. This is it. We're relocating. Come on.
Shoot ready.
Buradan oynasın bir Goliath basalım.
Command abilities ready.
Şurayı
Onto the front! Fire! Fire at will!
Good
The fighting has lowered the enemy down to 200. Unit ready.
Ya Tiger getirmeme çok az kaldı bu arada.
Ha, Jagdtiger mı?
Evet.
O piyade hiç vurmuyor biliyor musun? Hiç gerek yok getirmene.
Harbiden mi ya? Her şeyi de tam hazırladıydım şu an.
Getir, dene, test et. Hani ne kadar işe yaramadığını kendin gör. Öyle daha iyi olur.
Ha,
Öyle daha iş yaparsın. Genelde 3v3, 4v4'lerde çok iyi oluyor. Çok tank vurmuyor da.
ya ben ne bileyim iyidir diye düşündüm biraz pahalı olduğu için. <laughs>
Ya ben de eskiden öyle düşünüyordum işte. Onun için yani piyade sıkınca hasar bile vermiyor. Hele küçük hasarlar veriyor böyle minnacık.
Supply half track is ready for orders.
Yani şu arkaya falan bir Fallschirmjäger indirebilirim bu arada şu an. Eğer saldıracaksam.
Ya hiç gerek yok.
MG falan varsa en kötü onu düşürürüz.
Yapabileceğim mi?
Combat unit ready.
Az kalsın wipe yiyordu şurada.
Aynen öyle.
Squad, ready? Heading to location. Squad, we are receiving new orders.
Goliath biraz korkuttu sanırım beyefendiyi.
Command half track has been converted into the headquarters building.
Weapon team ready. Commander! Send orders! Displacing!
Back to rear lines!
Get moving!
Squad, listen up!
Right, right! Move it! Move it!
Time to move! Pull back! Over! Ready! We need to move.
Maneuver! Return fire! Return fire! Forward! Forward! Go! Forward! Push forward!
Enemy down to 100 points.
FPS
Ready! Make contact! Fall back! Fall back!
Adamlardan memnun değilim.
Be mindful of the road. We don't want to lose a drive wheel. Prepare to advance. Observer out. Driver, advance us. Get moving! Receiving effective fire!
Receiving enemy fire!
Infantry group lost.
Ready? Break it down. We are displaced.
Jäger, let's get moving.
Prepare to move. I will take point. Group, there. We move to that position.
O arkaya komando getirmiş.
Achtung! Prepare for action. Move orders. Let's go. Hurry.
Jäger, listen. Oh, marching. We live for fucking marching. Heading to location. Pioneer Group is ready for action.
Work completed.
Jäger, let's get moving. Squad, shut it. We are receiving... Walking around. When do we get to the shooting? Nothing like a trek through the countryside. I just wish it wasn't this country.
Be careful not to throw a track.
Prepare for action.
Stay behind the detector man.
Heat! Adjust fire! Combat promotion! Received!
Squad, ready to move. Jäger, let's get moving.
Be mindful of the road. We don't want to lose a drive wheel.
Ayakta uyuyor.
You're ready. Send orders.
Command level capabilities ready for deployment.
Uçağı tutabiliyormuş.
Unknown force! Anti-air into flanking position!
Var
Left! Move! Verschieben! Vehicle destroyed!
Time to move! Pull back!
Move! Center level!
Bir tane bende de var. Ben de bir attım şuraya.
On the flank!
Keep moving!
Everyone! Enemy flanking us!
Yalnız ben de hiç mühendis yokmuş. Ben onu şu an fark ettim. Yani gitmem gerekliydi.
They've zeroed in on us. Get to new firing position.
<clears throat>
Field reports indicate the enemy is left with only 75 points.
İşte ya.
Aa, buraya indiremiyormuşum. Burası adamların base'iymiş.
Bu B4 değil bu yok ya. Şöyle söyleyeyim mi?
Gerçekten de piyadeleri hiç vurmuyor ya. Şu an onu fark ettim.
Yo, sen Jagdtiger demedin mi? Ulan. Ha, King Tiger dedin sen. Bir de Jagdtiger demiştim.
Evet, tamam ben.
Yok, King Tiger piyadeleri vuruyor vuruyor, sen rahat ol.
Ben yanlış demişim.
Sadece biraz şanssızsın.
Aa,
Öyle doğrusunu bastın sen. Gerçi sen Fallschirm'e benim onu düşündüm, benim hatam.
tamam. Belki o yüzden.
Fallschirm'i zaten istesen de basamazsın. Jagdtiger'ı.
Ben o zaman onların isimlerini karıştırdım.
Ha, bir şey olmaz.
Get to new firing positions.
Neyse, base'lerine bile gidemedim olsun.
Advance us forward.
Bana kalmadı.
Be careful not to throw a track.
Ondan sonra olsun.
Push the attack. They are down to 10 points. Enemy position! Forward! Push forward! Moving! Moving! Damn it! Attack! Prepare yourself!
Abi bitti, güzel oyun.
Cease action!
Lokomotif oldular.
Has been won.
Ya ben tabii başta o MG yüzünden bir tık zorlandım ama sanırım o kahvenin de şeysi bu, kaderi bu yani biraz.
Benimkisinde de yani cepheye gittiğim zaman kendi bölgelerimi aldım. Orta cepheye gittiğimde MG ile karşılaştım. Hiç çatışmaya girmiyorum. Ya çünkü şöyle, bölgelerin yarısı zaten bende. Diğer yarısını da o almak istiyorsa alsın. Ben bir sonraki stratejimi geliştirip onun MG'sini zaten yok edeceğim. İki tane sportkan çıktım ya. Önüme gelene vurdum çatır çutur.
Evet, tamam.
Güzeldi yani.